Elektrik elektronik teknolojileri alanında elektrik elektronik sektörünün ihtiyacı olan mesleki yeterliliklerini kazanmış nitelikli meslek elemanı yetiştirmek için elektrik tesisatları ve pano monitörlüğü, endüstriyel bakım onarım ile görüntü ve ses sistemleri dalında eğitim verilmektedir. Makine teknolojileri alanında her türlü makineyi ve makinenin parçasını tasarlayabilen, bunları iki veya üç boyutlu olarak çizebilen, bütün makine ve parçalarının tamir ve bakımını yapabilen, sektörün ihtiyacı olan nitelikli elemanlar yetiştirilmektedir. Tesisat teknolojisi ve iklimlendirme alanında sıhhi tesisat, ısıtma ve doğalgaz, bina içi tesisatı, ev ve ticari tip soğutucular, soğuk oda ve depolar, araç ve ev klimaları montaj, bakım, onarım işleriyle ilgili nitelikli öğrenciler yetiştirilmektedir. Bilişim teknolojileri alanında günlük hayatın ve iş dünyasının vazgeçilmez bir parçası olan bilişim sektöründe yazılım, donanım ve bilgisayar ağlarına hakim öğrenciler yetiştirmek üzere bilgisayar teknik servisi, ağ işletmenliği ve veri tabanı programcılığı dallarında eğitim verilmektedir. Mobilya ve iç mekan tasarımı alanında sanatı ve tekniği birleştirerek hayatın her alanında ihtiyaç duyulan mutfak dolapları, salon takımları, çocuk ve genç odaları, ofis ve büro malzemeleri, ahşap oyuncaklar gibi birçok mobilya ürününü üretebilen öğrenciler yetiştirilmektedir.
İnşaat teknolojileri alanında inşaat mühendisliğinin, mimarlığın, inşaat alan öğretmenliğinin altyapısını oluşturmakla birlikte sektörün ihtiyacını gidermek için ahşap yapı sistemleri, iç mekan ve dekorasyon ve mimari yapı ressamlığı dallarında eğitim verilmektedir. Metal teknolojileri alanında metal ve metal alaşımlarını sıcak ve soğuk olarak şekillendirebilen, metallere değişik konumlarda kaynak, perçin ve civata ile birleştirmeleri yapabilen, metal, mobilya ve doğrama, süsleme ve çelik konstrüksiyon işleri yapabilen öğrenciler yetiştirilmektedir.